Şuradan kopmuş. Evet arkadaşlar, yeni bir video. Akşamdan beri uğraştığımız bir araç var. Araç bize dışarıdan geldi. Bir tamirci arkadaşımızdan geldi. Silindir kapak yapmış. Ama arabayı çalıştıramamışlar. Onu sizinle paylaşacağım şimdi arkadaşlar. Bazı zaman böyle işler olabiliyor, oluyor. Neden oluyor? Yanlış işlemlerden oluyor. Onu paylaşalım arkadaşlar. Şimdi bu araçta dünden beri bütün yapılan işlemi söktük arkadaşlar. Yani kayış sentelerinden arabada ateşleme var. Benzin basıncında sıkıntı vardı. Onları düzelttik. Ateşleme de sıkıntı, ateşleme var ama o da sıkıntılıydı. Araba çalışıyor, garip garip hareketler yapıyordu. Nihayetinde bulduk ama iyi bir uğraştırdı bizi. Şimdi bunu güzelce bütün söktüğümüz yerleri tekrar yeniden toplayıp çalıştıracağız tekrar yine. Şimdi şu iç tarafında görüyorsunuz ne hale getirdik. Bütün benzin pompalarını. Bakın arabanın içine arkadaşlar. Şurada bütün tesisat, beyinler söküldü. Yani bizim sökmediğimiz işi bir daha biz toplamak, biz söküp yapmak daha külfetli bir iş. Şimdi burada <clears throat> bu abimiz epeyce uğraşmış bu arabayla. Buradaki hatayı biz bulduk. Şimdi şurayı bir çıkarsınlar. Şimdi arkadaşlar dışarıdan haricinden fan müşürü yapmaya çalışıyorlar arabaya. Fan müşürü yapmak isterken buradan şase veya ceyran veriyorlar. Bizim bu araba beyinle fanı açıp kapatıyor ısıyı ve beyine zarar veriyorlar. Biz bunu bulduk. Beyni açana kadar biraz uğraştırdı bizi ama beyni açtıysa fark ettik ki gördük, gösterdiğimde de kopuk yeri gördünüz. Beyni yaptırdık. Bütün etrafını komple bak tek tek her şeyi ayırdık arkadaşlar. Her şeyi orijinal haline alıp toplamaya çalıştık. Şimdi biz bu arabayı güzelce bir toplayacağız. Tertemiz orijinal halini çalıştıracağız. Bir izleyin bakalım. Tüm söktüklerimiz tekrar
Bir yere kadar gittim ya.
toplayıp gözden geçirip tek tek sırasına göre diziyoruz arkadaşlar. Çok ufak bir hata nelere mal olmuş arkadaşlar. Biz de 2 gün uğraştık. Arıza bulmak kolay değil. Bazı zaman arıyorsunuz yani usta şu nasıl olacak? İşte arkadaşlar maalesef öyle olmuyor. Aramak lazım ediyor. Toplayalım bakalım.
Evet, topladık. Arıza yok yazısını gördük arkadaşlar.
Yan keskin.
Şimdi gazı da benzin de tamam. Şimdi bu tip arızalarda arkadaşlar çok dikkat etmek lazım. İşte ufak bir yanlış işlem neye mal oldu? Muhtemelen ısı sensörünü kontrol etmek istediler ve beyne atkı attırdılar. O yüzden de arabayı çalıştıramadılar arkadaşlar. Tabi biz tekrar gene her tarafı söküp yeniden toplamak zorunda kaldık ki emin olalım her şeyi. Bitirdik. Fanını manını açtırdık. Şimdi şöyle gene bir daha istop edeyim ben bunu. Şöyle çocuklar. Evet. Evet arkadaşlar. Bir tane daha vakadan kurtulduk. Şimdi yine hep dediğim gibi bu işi bilenler yapsın arkadaşlar. Bilmeyenler aracı daha çok zarar veriyor. Hadi aracı kurtarıyorsunuz bir şekilde ama mal sahibine de araç sahibine de iyi bir külfet oluyor. Boşu boşuna şimdi beyin işlem gördü. Ufak bir hata yüzünden. Şimdi daha bununla ilgili ne diyeyim? Bu tip arızalar bize çok sık gelmeye başladı son zamanlarda. İşte usta yardımcı olur musun? Çalıştıramıyoruz. Usta arabayı göndereyim, bakabilir misin? Gibi. Arkadaşlar biz elimizden geleni yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hallediyoruz ama gerçekten bizim de bir işimiz var. Bu da işin arasına giriyor. Tabii bu da bir iş ama bu başkasının bir işini yapmak gibi geliyor bize. Yaptık, bitirdik. Böyle bir beyin arızasıyla karşılaştık. Böyle bir beyin arızası videosu oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.